Kolay gelsin, merhaba.
Sağ ol abiciğim.
Gönül Eren burada mı?
Ha, yok kocasıyım ben.
Bir kargosu vardı, onu teslim edecektim.
Alayım abiciğim.
Buraya bir imza rica edeceğim.
Ha.
Burayı alayım.
Tamam.
Teşekkürler, iyi günler.
Olasın. Allah kahretsin ya.
Ay ne oldu Orhan abi?
Ya Hilmiye sen mi koydun bunu buraya ya? Ey Allah'ım hep ıslandı. Torba morba bir şey getirdi, içindekini geçirelim bari hadi.
Hemen.
Ey Allah'ım ya. İnşallah içinde sudan etkilenecek bir şey yoktur. Allah Allah. Bu ne ya?
Neymiş ki o?
Ne bileyim bebek yastığı falan mı? Ne bu?
Poşetin üstüne oku.
Yapı.
Aa neymiş Orhan abi? Yapay hamile karnı. Hamile karnı mı? Bu şey değil mi ya? Hani böyle filmlerde falan karnına takıyorlar ya. Hani sahte hamile karnı. İyi de Gönül Hanım niye bunu sipariş etmiş ki? Ne yapacak bununla?
Ya ne için olacak Hilmiye, ne için olacak? Gerçekten hamile olmadığı için. Beni keriz yerine koyup ayakta uyutmak için ne için olacak?
Oh. Ay öyle güzel Çengelköy salatalığı buldum ki inanamaz. Ne bu?
Orhan'ın nasıl ayakta uyuturum siparişin geldi.
Anlamadım.
Yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun sana. Ya ben şu kargoyu görmesem beni ayakta aylarca uyutacaktın öyle mi?
Benim değil ki bu.
Sus Gönül, Allah aşkına sus. Sus bak, daha fazla yalan söyleyip de küçülme karşımda Allah aşkına.
Vallahi benim değil. Yemin ediyorum benim değil.
Ya kutunun üstünde adın yazıyor. Hala utanmadan yalan söylüyorsun Gönül.
Benim değil. Vallahi benim değil. Tamam, tamam, tamam yalan söylemeyeceğim. Tamam, söz veriyorum yalan söylemeyeceğim. Tamam benim. Benim ama ben bunu niye yaptım biliyor musun? Ailemizi korumak için. Şengül'e gitme diye yemin ediyorum bu yüzden. Orhan yemin ediyorum bu yüzden bir tanem. Lütfen Orhan ne olur.
Tabii tabii, Orhan nasıl olsa saf. Orhan nasıl olsa inanır, değil mi? Orhan'ın vicdanını oynarım, istediğim her şeyi yaptırırım, kandırırım onu dedin, öyle mi?
Yo yo yo. Yo ne olur dinle. Lütfen dinle. Yalvarıyorum dinle.
Gönül sus sus. Artık konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Avukatlar evrakları gönderecekler, imzalarsın, tamam mı? Bitti bu iş, bitti.
Yo yo yo.
Çekil önümden.
Yo lütfen.
Çekil önümden.
Yo ne olursun.
Bitti. Çekil. Çekil.
Orhan. Ay bir dur.
Çekil.
Orhan. Orhan bir dinle ne olur.